Selamünaleyküm. yirmi üç sıfır bir iki bin yirmi dört. Gözlerimizin ve yüzlerimizin rengi ne olursa olsun gözyaşlarımız hep aynıdır. La galibe illallah. Var mı Allah'tan yukarı, kabirden aşağı? Toparlan ruhum, sen yukarı, ben aşağı. Ağaçtan düşen yaprak nasıl ki kurumaya mahkumsa, gönülden düşen insan da unutulmaya mahkumdur. İnşallah gönüllerde unutulmamak duasıyla. Evet arkadaşlar. yirmi üç sıfır bir iki bin yirmi dört. Gözlerimizin ve yüzlerimizin rengi ne olursa olsun gözyaşlarımız hep aynıdır. Ağaçtan düşen yaprak nasıl ki kurumaya mahkumsa, gönülden düşen insan da unutulmaya mahkumdur. İnşallah gönüllerde unutulmak duasıyla. La galiba illallah. Tüm Hataylılara sevgiye selamlar gönderiyorum.